Mineral depolarımızı güçlendirmek vücudun sağlık sisteminin desteklenmesinin yanında metallerle yarışarak vücudu doğal olarak aslında ağır metallerden korur. Bu nedenle mineral içeriği yüksek bir beslenme bizleri ağır metallerden korumak için çok önemli ve çok etkin bir yöntemdir. Aynı zamanda düzenli ve sağlıklı bir uyku, düzenli bir egzersiz programı da bizi detoks sistemimizi aktif halde tutacak ve ağır metallere karşı koruma sağlayacaktır. Mümkün olduğunca vücudun sağlıklı bir detoks sistemine sahip olması için uyku, egzersiz ve beslenmeye dikkat etmeliyiz. Unutmayın, detoks sistemi denilince sağlıklı bir karaciğer, böbrek, akciğer, yine sağlıklı bir cilt ve en önemlisi bağırsak florası akla gelmelidir. Oksidatif stresten tutun da uyku kalitemize, yaşam tarzımıza maksimum özeni göstermeliyiz. Doğal kaynakları korumak ve doğal bir yaşamı sürdürülebilir kılmak hem kendimiz hem de gelecek nesiller adına her bir bireyin sorumluluğunda olmalıdır. Sağlıklı günler dilerim.